Meteoroloji Genel Müdürlüğü Türkiye'nin cuma akşam saatlerinden itibaren Orta Akdeniz üzerinden gelen yağışlı havanın etkisine girmesi beklendiğini bildirdi. Cuma günü Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Batı ve Orta Karadeniz'de, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinin batısında beklenen yağışların kıyı Ege, Batı Akdeniz'de kuvvetli olmak üzere yağmur ve sağanak şeklinde olacak. Yağışın akşam saatlerinden itibaren Marmara'nın yüksek kesimleriyle Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde karla karışık yağmur ve kar şeklinde olması tahmin ediliyor. Yağışlı havanın cumartesi günü Marmara'nın batısı, kıyı Ege ve Batı Akdeniz kıyıları dışında tüm bölgelerde etkili olması, yağışların Batı Karadeniz, İç Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusuyla Marmara'nın doğusunun yüksek kesimlerinde karla karışık yağmur ve kar, yağış alan diğer yerlerde yağmur ve sağanak şeklinde olması bekleniyor. Pazar günü de Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun doğusunda karla karışık yağmur ve kar şeklinde etkili olacak yağışlar daha sonra yurdu terk edecek. Hafta başından bu yana artan hava sıcaklığı yarın da artışını sürdürecek ancak Cuma günü batı, hafta sonunda ise kuzey ve iç kesimlerde hissedilir derecede düşecek. Sıcaklığın ülke genelinde 8 ila 14 derece arasında azalması bekleniyor.